Çanakkale Yolun Sonu filminde ile bizim bildiğimiz adıyla Memati ama esas adı sevgili Gürkan Zengin geliyor alkışlarla. Ekranda daha yapılı çıkmıyor mu? Daha bir yapılı değil mi ekranda? Ha?
Durayım abi, daha yapılı durayım şöyle abi.
Yok be abi, zayıf, fit, bayağı incesin yani. Sakallar makallar ama filmde sakal yoktu. Bu yeni.
Yok, bıyık var sadece.
Bıyık vardı, bu yeni. Filmi izleyen var mı aranızdan daha gidip izleyen? Evet, harika.
Evet, güzel güzel.
Bugün biraz daha anlatacağız size filmi. Keyfin yerinde, her şey yolunda.
Yerinde çok şükür.
Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Biraz geciktik ama çok önemli bir kutlamaydı, sen de biliyorsun.
Aynen öyle. Ben tebrik ediyorum. Soyunma odasında da zaten karşılaştık.
Soyunma odasında. Harika. Mükemmel.
Bekleme odasında. Evet, dakika bir gol bir. Büyük bir başarı.
Otur bakalım da konuşuruz, hadi bakalım.
Tabii ancak.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Evet.